Evet sevgili izleyicilerim, biliyorsunuz zaman zaman hepimiz diyelim bir yere gidiyoruz, yolculuk yapıyoruz. Ama kısa yolculuk ama uzun yolculuk. Tabii bunu yaparken biliyorsunuz seyahat araçları var. Yani özel araban yoksa veya özel bir taşıtın yoksa efendim işte deniz yolunu kullanıyorsun, demir yolunu kullanıyorsun, karayolunu kullanıyorsun, hava yolunu kullanıyorsun. Şimdi mesela bakıyoruz biz, şimdi otobüslerin belirli bir efendim tarifeleri var. İşte diyelim ki ne saat başı işte şu şehirden şu şehir arasına yolcu götürecek. Ama yolcu var ama yok. Diyelim ki de ben 5 kişiyle sefere çıkan otobüsleri gördüm. Şimdi hiç duydunuz mu siz? Efendim 5 kişi indirelim sizi, bir sonraki otobüsü alalım veya işte efendim şunu alalım diyemezler. Demediler. Görmedim ben. Belki vardır, onu da bilmiyorum ama ben görmedim. Mesela vapur bazen rotasyon yapabilir. Yani geciktir işte yolda imkansızlıklarla birkaç saat beklersin. Trende en çok bu olur rotasyon. Efendim tren gecikir, yolda işte sıkıntısı vardır. Efendim yol şartları, yolcu şartları falan rotasyon yapabilir. Ama uçaklarda nasıl böyle rota yapıyorlar onu size anlatayım ben. Uçaklar çok basit. Şimdi uçak efendim 200 kişilik, efendim 50 tane yolcusu var. Uçak kalkmıyor. Hemen o yolcuların biletini iptal ediyor. Bir sonraki uçağa. Bir sonraki uçak kaç saat sonra? 6 saat sonra, 7 saat sonra, 12 saat sonra kalkacak uçağa aktarıldığını ben biliyorum. Biz bunları gördük, biz bunları yaşadık. Yani bu bir yerde ticari ahlaksızlık. Yani sen demişsin ki ne? Şu gün şu saatte ben sizi alacağım götüreceğim bir yere. Sen de bilet almışsın değil mi? Senden habersiz veya haber vermiş ama son anda vermiş. Yani alıp başka yere gitme şansın da yok veya reddetme şansın da yok. Efendim seni diyor bir sonraki uçakla göndereyim diyor. O bir sonraki uçakta saatler sonra. Yani seni mağdur ediyor. Yani bir gün ben Adana Havalan'dan işte efendim rotasyon yapan uçağı gördüm. Yani gece saat 2'de bizi götürdüler haberci olarak. Ve efendim baktım milletvekilleri, belediye başkanları kalkamamış, havalanda kalmışlar. Onları da gördük. Yani buna benzer şeyler böyle. En çok uçakta yani ticari ahlaka sığmayan. Mesela vapur gecikmiştir, yolda işte efendim sürat alamamıştır, fırtınaya yakalanmıştır, dalgaya yakalanmıştır. Limana bir saat geç yanaşmış olabilir. Veya karda tren bekliyorsun. İşte tren biliyorsunuz eskiden tek hat yollardı. Şimdi çift hat yollar yapılmaya başladı. Raylar döşeniyor.
Efendim tren gelirken işte karşıdaki treni beklemiş. Efendim şöyle olmuş, böyle olmuş. Bir saat, 2 saat gecikmiş. Ama o senin bilet aldığın tren gecikmiş. Ama uçakta öyle olmuyor. Uçakta uçak orada duruyor. Yolcum az diyor. Ben bu yolcuyla kalkarsam zarar ederim diyor. Seni otomatikman bir sonraki uçağa aktarıyor. İşte bu ahlaksızlık.